Hepinize merhabalar. Yeni bir ikili fincan videomuza hoş geldiniz. Siyah ve beyaz fincanlardan oluşacak. Dış kısmı da var. Evet, bakın siyahtan şöyle kahveyi göstereyim. Göründüğünü anlarsınız. Şimdi siyahla başlayalım. Siyah fincanı seçenler niyetlerini belirlesinler, dileklerini tutsunlar. İnşallah videonun içerisinde aklınıza takılan sorular cevap bulur. Şimdi fincanın dış kısmındaki ilk şekilden etrafınızda dönen olayları görmeye başlamışsınız burada ama hani şey gibi bir kavgaya giriştiğinizi düşünün, Allah korusun hani girildiğini genel manasıyla bir olay düşünün, birilerinin kavgaya girdiğini ama böyle tekme tokat mesela, örnek veriyorum ben, böyle bir şey oldu ya da olacak manasına değil, bu olayı anlayın diye söylüyorum. Hiç diş kalmamış gibi düşünün, tek diş. Bu ne manaya geliyor? Aslında burada anlatmaya çalıştığım şey ne biliyor musunuz? Hayatın içerisinde olaylara baktığınız zaman, geçmişe bir göz gezdirdiğiniz zaman kendi hayatınıza hasarlı, işte bedenine değer vermemiş bir insan olarak çıktığınızı gözlemliyorsunuz. İşte hani her şekilde sağlık anlamında, çökme anlamında, psikoloji anlamında, üzüntü anlamında. Bakın belki de hayatınızı feda ettiğiniz insanlar şöyle ki, bakın 3 kişi karşı taraf kafa kafaya vermişler. Hatta ortada da 2 kişi var, 4 oluyor muhtemelen. Ya da işte kişi ve kişilere göre bu kişi sayısı değişir. Şimdi söylemek istediğim şu, üzüntünüz niçin? Herkes aile kurmuş, yuva kurmuş, tercihlerini yapmış. Kendinizi feda ettiğiniz kişiler yollarını çizip gitmişler. Ve buna da şahit olmak sizi çok üzmüş. Eğer böyle bir şey yaşamadıysanız, alakası yok diyorsanız da şöyle olmuştur. Çevrenizdeki insanların hayatlarına bakıyorsunuzdur ve diyorsunuzdur ki herkes bir şekilde hayatını kurdu ama niçin benim hayatım belli değil. Evet, şöyle ki göstereyim. Ben şekilleri gördüğüm için yorumlayabileceğim. Elimde kahve oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi kahve olduğunu görmüş olun aynı zamanda. Hani siyah olduğu için belli olmuyor zannetmeyin ama ben şekillerden ve hislerimden zaten yorumluyorum. Evet.
Zaman zaman kendinizi mücadeleci bulacaksınız. Yani hayatın içerisinde ya dur bir ben mücadele edeyim, gerisi de gelir. Sonra kim ne yapıyorsa onları bir gözlemleyip, insanları gözlemleyip acaba ben de başarılı insanların yaptığı şeyi yaparsam başarılı olur muyum? Başarılı insanları örnek alacaksınız ve bu sizin için aslında bazen avantaj, bazen de dezavantaj olmuş olacak. Çünkü kendiniz olamayacaksınız. Yani bu yolu seçerseniz evet şu an çok belki çıkmazlarda olduğunuz için böyle bir yöntem seçmiş olabilirsiniz. Haklısınız. Ama bakın şöyle ki kendi alanınızda kendinizle yarışmak, hani kendinize rakip olmak tabii ki en doğrusudur. Şimdi ben başka bir kanalla kendimi kıyaslarsam ne kadar ilerleyebilirim? Aynı, anlatabiliyor muyum? Şimdi onların anlatışı farklıdır, kullandığı teknik farklıdır, hisleri farklıdır, benimki farklıdır. Ya da ben bir arkadaşım gibi olamam, o da benim gibi olamaz. İşte tam bu noktada hayat size ne demek istiyor biliyor musunuz? Eğer başarısız olursanız kendin ol. 3 vakte kadar hevesle bakın, hevesle bir şeye doğru böyle birini çok arkadaş olarak iyi bir hani size yol gösterici olacağını zannedeceksiniz ama o kişi biraz çıkarlarını düşünen birisi, haberiniz olsun. Ama ondan sonraki 2 vakit sonrası, yani şu an için durduğunuz yerden 5 vakit sonrası, bu 5 hafta diye içimden geçti. Ondan sonra önünüz açık inşallah. Daha güzel yollar çıkacak karşınıza ama önünüze gelen, size güvenilir gelen her insana güvenmek zorunda değilsiniz. 37 var. Şurada tam bir 37 var. Bakın şurada 3 ve 7. 37 yaşınız ya da 37 buçuk ve yanında virgül ve 5 var. Gerçekten rakamların çıkması enteresandır fallarda. 37 buçuk yaş bir dönüm noktası. Yani bir farkındalık yaşı olabilir sizin için. Bazı şeyleri fark edebilme adına geçmişle geleceğin ya da şimdiki anın kıyaslaması ve değişmesi adına bir dönüm noktası olabilir. Hayatınıza giren insanların, bakın hayatınıza giren insanların Biraz ırk, din, dil ayrımı yaptığınızdan dolayı bakın. Normalde görünüşte yapmadığınızı söyleyebilirsiniz ama bilinçaltınız yapıyor ki karşınıza istemediğiniz kişiler çıkıyor. Dili, dini, ırkı ne olursa olsun işte farklı farklı düşünceleri olabilir. İşte size göre vatanına bağlı olmayan birisi olur. Kendisine göre o öyle biridir vesaire. Hani anlatabiliyor muyum? Siyasi görüşünüz farklıdır, dini görüşünüz farklıdır, ırk farklıdır. İşte o dünyaya bambaşka bakıyordur, siz bambaşka bakıyorsunuz. Normalde soracak olsalar size ben asla din, dil, ırk vesaire ayrımı yapmıyorum işte diye düşünebilirsiniz ama bilinçaltınız bunu yaptığı için karşınıza hep sizi bu yönde zorlayan insanlar çıkıyor. O yüzden insanlar olduğu gibi kabul edin. İnanışı, yaşayışı ne olursa olsun o insanları öyle kabul edin. Yani işte insanları eleştirdiğiniz için özünüzde, içinizde karşınıza hep böyle sizi zorlayacak. Mesela sigara içilmesini istemiyorsunuz. Sigara içen biri çıkıyor karşınıza. Bakın şurada ne kadar sinirlisiniz. Tam da o sözümün üzerine. 7 ay sabırla çalıştığınız bir işin karşılığında böyle biraz üzülmüşsünüz. Bundan kaynaklı sinirlisiniz. Karşı tarafa işte sorumsuz davrandığı için kızıyorsunuz. Söylemek istediğim eksikleriniz veya karşınıza çıkacak olanlar bunlar. Bazen her şeyi bırakayım, bir kadın olarak izliyorsanız bu videoyu, her şeyi bırakayım, işimi bırakayım, böyle bebeğim varsa bebeğimi büyüteyim ya da bir lohusa halinde görüyorum bazılarınızı. O anda çok o kokuyu, mis gibi kokuyu içinize çekip çok mutlu olacaksınız. O size aslında bu yolu tercih edeceksiniz. Ama bir süreliğine tabii ki size iyi gelecektir bu. Kendi karakterinizi, kendi yapınızı, kendi hayat, yaşam tarzınızı bildiğiniz için bu duruma devam edebilirseniz edin. Ama bir süre sonra tabii ki bu işler değişecek. Yani tamamen öyle düşünmeyeceksiniz. Sadece belli bir süre insanlardan kaçmak, huzur bulmak, işte bebeğiniz varsa ya da işte işleriniz varsa işlerinize odaklanmak. Ama benim gördüğüm görüntü bu. Tabaktan hissettiklerimi de söyleyeyim, sonra beyaz fincana geçelim.
Evet. Şimdi bir yola gireceksiniz. Yol uzun bir süre size ferah gelecek. Yani diyelim ki bir işe girdiniz, bayağı bir birikim yapacaksınız, altın, çeyrek vesaire neyse. İlerleyeceksiniz, ilerleyeceksiniz. Tam böyle sona yaklaştığınızda ufak bir pürüz çıkacak. Ondan sonra orada bir kalbinizle ilgili bir şey, hastalıktan bahsetmiyorum. Aslında aşktan bahsediyorum. Bir kalp görüyorum. Tam bakın şuradan böyle geliyorsunuz. Biraz zorlu yollar var. Sonra daralıyor yol. Ama sonra bir kalp var orada. Biraz sizi oyalayacak o, işinize odaklanmanızı engelleyecek. Ama sonrası zaten isterseniz bir şöyle bir şey olacak. İki yola ayrılacak. Ya o kişinin yolunu seçeceksiniz ya kendi yolunuzu. Böyle bir konuşma geçecek aranızda. Bu da sizin tercihlerinizi belirleyecek. Ondan sonraki zamanınızı. Şimdi bazen bana soruyorlar videoların yorumlarının altında. Şu sınava gireceğim ne olacak? Şunu yapacağım ne olacak? Bunu yapacağım ne olacak? O yüzden yani bakın görebildiklerimizi söyleriz. Bakıyoruz, bakanlar adına da söylüyorum. Ama insanların hayatlarını, geleceklerini sadece işte biliyorsunuz bunu biraz eğlence adına da yazıyor bazı arkadaşlar, işte eğlence amaçlı, eğlence amaçlı yazıyoruz ama yani hislerimize güvendiğiniz için aslında takip ediyorsunuz aynı zamanda. Sadece o böyle gelecek adına çok detaylı olarak ne görüyorsak, neye izin veriliyorsa o kadarını görebiliriz. Kalbimize damlıyorsa o işte hani şöyle ki başınıza gelecek bir olay için hani sıkıntı duyarız ya, mutlaka hepinizde oluyordur bu. Bir yere gideceksiniz, ayaklarınız geri geri gider. İşte bu fal da aynı onun gibi bir şey, anlatabiliyor muyum? O kadar basit bir olay yani. <laughs> Hatta ben fal olayına bakmaya başladıktan sonra çevremdeki bütün arkadaşlarım aman ne var ki, aa ben de bakıyorum, ben de söylerim, ben de şunu yaparım, ben de bunu yaparım. Ama tabii ki odaklanırsanız neden olmasın. Çok da zor bir şey değil. Sadece tecrübe, yani baktıkça insan kendini geliştiriyor. Benim de ilk videolarımla şu anki halim bir değil. Tabii ki geliştirdim kendimi his anlamında da. Sadece işte ne bileyim bazı takipçilerimiz özel fal bakar mısınız diye rica etmişler. Bakmıyorum. Şimdiki tercihim bu. Şimdiye kadar hiç bakmadım. Hiç ücretli bakmadım. Yanaşmadım. Yabancılar çok da güzel şeyler teklif etmelerine rağmen asla öyle bir şeye girişmedim. Çünkü bu bir vebaldir. Sorumluluktur. Yani hani eşiyle ilgili bir şey soruyor. Yani şimdi belki bana o görüntü geliyor ama ne kadarı doğrudur? Şimdi ben de çok mükemmel bir insan değilim ki bana inansın ve gördüğümü yapsın. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Şimdi biraz tutuklu kaldım burada ama söylemek istediklerimi yine ileriki videolarda söylerim. Çok tutmayayım sizi.
Beyaz fincana geçelim. Şimdi beyaz fincanı seçenler dileklerini tutsun, niyetini belirlesin. İnşallah aklınızdaki sorulara cevap bulursunuz. Şimdi bu fincanı seçen kişiler çok hayal kuran, sanki böyle hokus pokusa inanan, <laughs> aynı zamanda böyle hayallerinin sanki gözünü açıp kapattığı zaman gerçekleşeceğine inanan bir kişilik yapısı var. Bir bebek hayali, hayatınızdaki kişinin kararları hep askıda kalan, kendisi de bir türlü net olamayan birisi. Bu da sizi böyle etkilemiş. Gel gitli birisi olduğu için <clears throat> yani şimdi hadi gidelim deyip 5 dakika sonra vazgeçen ya da kararının arkasında duramayan bir kişi. Bir bebek hayali varmış ve bu bebek hayali de gerçekleşmediği için biraz sıkıntı olmuş. Belki tedavi görmüş, belki başka bir şey, belki de farklı bir sıkıntı ama genelde hep hayatı suçlayan, işte şu olsaydı da şöyle olurdu, böyle olsaydı, ama siz genelde sakin, suskun, işte insanları konuşarak değiştiremeyeceğini düşünen bir yapıdasınız. Aslında etrafınızdaki insanlar sizi bu hale getirmiş. Yani o kadar evhamlı, panik, stresli insanlar oldukları için. Bir basur probleminiz var. Ya da kabızlık olabilir, bilmiyorum. Üzülerek söylüyorum, ne kadar doğrudur bilemem, hislerim o yönde. Bir aldatılmışlık var sizin hayatınızda. Bunu da üzülüp yani şimdi belki de istediğiniz ilişki olmamıştır. Tam olacakken başkasını tercih edip evlenmiştir. İşte kişiden kişiye göre değişir. Ben evliyseniz aldatma. Ama şöyle, bu sizin bağırsaklarınıza vurmuş. Yani mesela ben bir şeye üzülürüm, böbreğime vurur. Sizin de bağırsağınıza, anlatabiliyor muyum? Ya da kalbine ya da başka. Siz bu görüntüde bağırsak hissine kapıldım. Karın bölgesi. Ardından bu olayın ardından karşınıza çıkan insanlar hep böyle sorumluluk sahibi insanlar olacaklar. Eğer siz gerçekten o kişilerin nasıl insanlar olduklarının gerçeğini görebilirseniz. Şöyle ki, önceleri size bir merhamet edecekler, bir saygı gösterecekler ardından ama o bunalımlı halinize devam ederseniz onlar da bir süre sonra vazgeçip gidecekler. Çünkü böyle deve yüküyle, sanki deve yüküyle bir nasip kısmetiniz var. Bu sizin için uzun bir süre mutluluk kaynağı olacak. Bunu bilmenizi isterim.
Evet. Beyazda daha net gözüküyor ama ben siyahla da bakmak istedim. Şöyle ki. Sizin enerji alanınıza giren insanlar hayatınıza zorlu bir yoldan tırmanış ancak yani izin vermiyorsunuz. Yani çok zorlanmalarına sebep oluyorsunuz. Bu da ya sessiz oluşunuzdan kaynaklanıyor ya da aranıza duvarlar örüyorsunuz. Hani tıpkı bir Başak Burcu gibi. Başaklar bazen aralarına birdenbire bir duvar örerler. Dersiniz ki Allah Allah, ne oldu, az önce sohbet ediyorduk. Yani bu insana ne oldu? Kendinizi suçlarsınız. Halbuki yani o insanlar kendi dünyalarında bir şey yaşıyorlardır ama kendilerini korumaya alma kalkanıdır. Başak burçlarından birileri izliyorsa beni onaylayacaktır. Belki o anda bir şey hatırlamışlardır, bir şeye üzülmüşlerdir, bir şey düşünüyorlardır ama karşı taraf bunu yanlış anlar. Her zaman videolarda da söylüyorum. İyi niyetlerinden şüphem yok. Şöyle ki hayatınızdaki insanlar zorlanıyor size ulaşma konusunda. Bu fincanı seçenler için söylüyorum. Bu kişilerin zorlanması bir bakıma iyi, kaliteli insanların kalması sebebidir. Bir bakıma da bazen sizin böyle kibirli, dik kafalı, işte dediğim dedik olduğunuzu düşünebilirler. Öyle olduğu zaman aradan belki iyi, çok iyi olan, nasibinizde, kısmetinizde, kaderinizde olan insanları kaybedebilirsiniz. Bilemeyeceğim ama bunu da Allah bilir. Siz birazcık daha böyle yelkenleri suya indirirseniz iyi olacak. Çok da değil ama az bir gösterin yani kendinizi. En azından iyi niyetinizi bilmeleri gerekir. Yoksa enerjiniz çekiyor ama sonra bunu işte yanlış anlayabilirler. Bir ara böyle enerjiniz, bedeniniz sıkıntılı, böyle nasıl anlatsam halsiz, bitkin olacaksınız. O da böyle bir gözün sizin tamamen üzerinizde olması. Bakın şurada. Şuradaki göz gizli göz ve şurada çok zayıf, çelimsiz olmuşsunuz. Tam o noktada midenizle alakalı. Yani o sizin ya yeme problemine neden olacak, biraz kilo yapacak, işte bunalım, stres ya da tam tersi olacak, hiçbir şey yemeyeceksiniz. Yani kişiden kişiye göre değişecek. Zaman zaman enerjiniz yükseldiğinde ve kendinizi iyi hissettiğiniz zaman kendinizi korumaya alın. Bir sonraki adımda çok işe yarar. Bu gözden de kurtulmuş olursunuz.
İki tane burnu böyle hayatınıza burnunu sokacak insan var. Size yardım etme adı altında, hayatınıza el uzatma adı altında işte yardım edeyim diye bu kişiler biraz burunlarını sokacaklar. Tam o noktada <laughs> evet, şimdi o noktada duvarlarınızı örebilirsiniz. Yani hayatınıza karışacak olan insanların ayırt etmesini iyi yapabilirseniz, ayrımını iyi yapabilirseniz kazançlı olacaksınız. 3-4 tane göz, 1, 2, 3, 4, şurada bakın 4 tane gözyaşı var. Bunlar ara ara duygusallığınızın, yalnız kalacaksınız ve duygusallıktan kaynaklanacak. Yoksa işte bir boşluktan, yalnız kaldım hissine kapılacaksınız. Bir düğün olacak ve o düğüne gidemeyebilirsiniz. O düğünle alakalı belki ağlamış olabilirsiniz. Belki birini hatırlayacaksınız, bir anınızı hatırlayacaksınız. Gidebilirseniz de, gidenler olursa da sanki böyle eski bir anı çıkacak karşılarına, ya bir sevdiği eski kişi ya da işte ayrılmak istemediği kişi ama işte ayrılmak zorunda kaldığı kişi. Böyle bir şey yaşayacaksınız. Giderseniz ya da gitmezseniz yine de o tercih meselesidir ama gidemeyenler de olacak. Zorlayıp gidenler de böyle bir şeyle karşılaşacak. Hayatınızdaki insanlardan biri böyle altın arayışı içinde, hani böyle define arayışı içinde böyle bir tarzda birisi var. Aile büyüklerinden birisi de bu duruma çok üzülüyor ve diyor ki yani kitap gibi bir insan aslında bu aile büyüğü. Çok olgun, çok bilgili, kültürlü birisi. Ve bu kişinin nasihatlarını dinlemek aslında hepinizin çok işine yarayacak. Tavsiye ediyorum. Çok herkes adına çok üzülen bir aile büyüğünüz var ve bu kişinin tecrübelerinden faydalanın. İleriki hayatınızda çok işinize yarayacak şeyler biliyor. Hayat adına, dünya adına, gelecek adına. Dünyanın öbür ucuna gitme isteğiniz var. Sanki böyle bu dünyanın, yani şu an bulunduğunuz bölgenin belki binlerce kilometre ötesine Kimseyle böyle şey gibi yani bazen bir mağarada yaşamak, <laughs> böyle buzdan mağaralar şey gibi geldi bana. Ne bileyim, Kuzey Kutbu gibi geldi, başka ne geldi görüntü ya da bir dağın eteğinde yaşama hissi. Bazen insanlardan uzak kalıp aylarca konuşmama isteğiniz var. Bu size iyi geliyor. Yani bazılarına iyi gelmez ama bu size zaman zaman iyi geliyor gibi hissediyorsunuz ama sonra bir afallama dönemi oluyor. Bir daha topluma karıştığınız zaman kendinizi kapattığınız için bir daha alışma sürecinde zorlanabiliyorsunuz. Bu süreçte bir sıkıntı var. Bu yüzden de zaman kaybediyorsunuz. Bir kendinizi çekme, bir ilerleme, bir zaman kaybetme, bir afallama. Bu sizi sarsmış. İşte bu sıkıntılarınızı halledebilirseniz her şey çok daha güzel ilerleyecek. Yakın zamanda bir sanki bir böyle röntgenle alakalı bir şeye gireceksiniz. Ufak bir sadece kontrol olacak bu. İnşallah sağlıklı, mutlu günler geçirirsiniz. Her iki fincan adına da aklınızdaki sorulara cevap bulmuş olduğunuzu dilerim, olmanızı dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.